Baskın var, baskın, baskın. Baskın. Do- dolapta birisi var mı? Yok. Öbür dolapta? Yok. Yatağın altında. Yatağın altı zaten daha minnacık. Neyse peluşların arasında durmuş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün piksel bir oyun, piksel bir korku oyunu oynayacağız. Ben birazını oynamıştım. Böyle şimdi siz yeni bir oyuna başla diyeceğiz ya da hayır. Kaldı. Hay. Hay. Ne oldu be? Bunu bas. Aralım. Sıkıştım. Biliyorum. Arkadaşlar şimdi burada biz dört arkadaşız. Ve de bir tane perili köşk görüyoruz. Oradaki köşkün arkasında bir tane delik görüyoruz. Oradan içeri giriyoruz. Ondan sonra da böyle başlıyoruz. Buraya başlıyoruz, evet. Gözlüklerinin kaybettim, üstüne basmayın sakın. Bunları geçelim. Aha. Şimdi ben de el feneri. Şş. Ve işte. Bu buraya sıkışmış. Deliğe sıkışmış. Deliğe sıkışmış. Bu birazcık kilolu herhalde, deliğe sıkışmış. Aha. Hey Tom. Dikkat et, yüz, yüzüme tutma şunu. Doğru ya. Gözlüklerini buldum, ben Toy'a yardım ediyorum. Anlaşıldı dedi. Em, em, baba bu da onu itiyor. Burada bunlar var. Burada. Burada bu. Timmy, her şey yolunda mı? Bu kapıyı buldum ama kilitli. Hiçbir yer görünmüyor ki, nasıl görüyorlarsa neyse. Harika, o zaman kaldık burada, Toy'un kilo vermesini bekleyelim. Aha, burada da kapı varmış. Evet, <laughs> burada hala orada her şey yolunda mı? Dinli beni dinliyorum. Gözlüklerimi buldum mu? Daha değil, bakacağım şimdi. Toy'un gözlüklerinin gördün mü? Hey, kapıyı Aa, açabildin mi? Timmy?
Delik. Kapıyı da kim araladı? Lan! Simi. Simi gitmiş. Ya beyler. Simi gitmiş, siz hala burada yaptığınız şeye bak. Ben yalnız başıma gideceğim. Bismillah. Aa! Ah kaç. Ya. Neredeyiz? Bir, bir zaman sonra. Duvarda kertenkele var. Ya biz niye burada hiperli koşkuya girdik? Hey, ne oldu böyle? O yaşlı kadının görünce görünce bayılmış olabilirim. Kendi kendiyle şu galiba çocuğun psikolojik sorunları var. Bu dostlarım ne nerede acaba? Kesin o az önceki böyle pop posu oraya sıkışmıştı ya. Çıkamıyordu ya. Aman giremiyordu ya. Kesin yaşlı kadın onun poposunu <laughs> sökmüştür. Tabii tabii neyse. Ne yapacağız? Elimizde bu var mesela, bu var, misketler var. Bu ne? Eşyaları da nasıl alabiliyoruz? Hmm, bir parça buldum. Bunu. Evet. Bir tane bir şeyimiz oldu. Bir tane daha bir şey buldum. Gözlük. Hmm. Bunlara ihtiyacımız yok herhalde. Bak şuraları falan kuracağız. Aa bak burada bir şey var mesela. Bu yol dışarıdan ya o ne orada? Ha oradaki delik. Orada delik var. Oradan mesela bir aha. Bu ne? Tavanda bir kertenkelelik var. Bir ipim olsaydı. İp. İpim olsaydı. Şimdi amacımız herhalde ip bulmak. Mesela bu neymiş? Raf çok yüksekte. Arkadaşlar pardon, videoyu uzatmam için en az bir saat, iki saat ben konuşma oldu da. Arkadaşlar Ne bileyim işte. Bir zaman böyle bir odaya geldim. Odaya geldi arkadaşlar. Dediler ki bana, abi, abi şunu imzalar mısınız demiştim. Ben de niye demiştim. Böyle birazcık bir tartışma falan yaşandı. Evde ondan sonra da orada sa sahte imzacıymış ama o da. Adamları falan dolandırıyormuş. Yani çok uzun sürdüğü için videoyu durdurmuştum. Neyse. Bu yol dışarıdan tıkanmış, bu sefer Tommy'nin deposu tarafında değil. Yani buradan hiç kimse geç. Yani şuradaki kertenkele geç. Dur şuraya kapıya bir bakalım. Ha, kapıya kapıya geçtim. O neydi lan? Oğlum evde öcüm var lan, o ses de neydi? Bu ne? Birçok anahtar tutan bir el şu par parmakları. Ay, la oğlum evde cin mi var lan, o sesler de ne? Tövbe tövbe ne? Açay açayım. Bu ne? Aa. Ne lan? Lan dalga mı geçiyorsun? Lan açtırsana. Arkadaşlar küfür ettim. Küfür ettiğim için çok özür dilerim arkadaşlar. Sanki su gemisi. Aha çözüm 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 çözüm. Çözemedim. Bak bu böyle herhalde böyle. Bunlar böyle böyle. Bu böyle. Bu da böyle mi yok? E, bu, bu. Aha! Aldım! Anahtarı aldım. Başardım. Tamamdır, al bunu. Hangi tuşla alıyorum? Ay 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 hayır geri dönmüyor. Hayır geri döndüm ben. Şuradan evet bir tane anahtarlarım var. Burada şeytan resmi var ha. Bir baston o yaşlı kadına karşı silah olarak kullanabilir. Yok artık, hayal gücüne bak. Baston bir silahmış. Neyse. He, gidebiliyor muyum? Ha. Bu ne? Ben geri dönmek istiyorum. O ne ya?
Bu ne? Bu da ne, dokunsam mı? Dokun, dokun mu? Dokun diyeceğim. Hı. Maksiyon ne olabilir ki? Hiçbir şey olmadı. Aa! Aa! Örümcekler mi? Aa, ya! Örümcekler bastı. Hiçbir şey beni o odaya tekrar götürmez. Ya tekrar aynı şey değil. Ya ben burada takıldım mı? Git. Yine aynı şeye gidiyor. Ya. Hı. Odayı indirebilir miyim? Ya keşke dokunma diye deseydim ya. Ya ama onlar örümcek miydi? Nereden çıktı ya? Ne yapacağız? Şuraya gidelim. Kere kere gitmem önce bu odayı tekrar kontrol edeyim. E ben kaldım burada şimdi. Dur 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 dur. Dur ha. Burada bastonu silah olarak kullanabiliriz. Ama ne olur gideyim ya bastonum. O odaya beni hiçbir e, o odaya beni hiçbir şey götürmez diyor. E o odaya beni hiçbir şey götürmez diyor. Geride dönmüyor adamımız. Aman çocuğumuz. Dur. Şu camı kırıp kaçabilir miyim? Bak kesin kötü bir şey olacak. Arkadaşların tek terk et. Kal ve arkadaşlarını bul. Ne? Biz aileyi bırakıp gitmek korkar korkak.
Ne diyor lan burada? Biz aileyi bırakıp gitmeyi seni korkar. Oğlum ne yapalım sen de? Asıl sen korkaksın. Oradaki orada örümcekler var. Sen de gitmiyorsun. Allah Allah. Sen de bu odaya gitmiyorsun. Ne? Arkadaşlar ben bu sahneye yeniden geleyim, hemen size döneceğim. Tamam mı arkadaşlar? Hemen hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, yeniden o sahnedeyim. Şimdi dokunma diyeceğiz. Yazıyor beni korkak bir tavuk mu sanıyorsun, korkacak görürsün. Ya az önce ben tıkladım görmedim. Bu çocuğum her yere örümcekler saçıldı ya. Hiç, hiçbir şey olmadı. Aa ben dokun dokunmamış. Yok galiba her sahnede öyle oluyor. Anahtarlar. Hmm. Yine aynı şey dedi. Ne yapabiliriz? Bu pur kafa kafa ulaşmama yardımcı olur. Ne yapacağız? Dur. Peki o zaman bunu alalım. Buraya koysak. Bunu alıp bunu yok olmadı. Bunu alıp buraya koysak yok. Olmuyor. E tamam da odada bir şey yok. Bunu alamıyor muyum? Yok. Aha. Yeniden o öbür odaya girdik. Elimizde. Aa bak. Bak şimdi bunu alayım. Buraya koyar. Aa bak. Ben bunu alıp bak ben bunu alıp tam tamına buraya koyarsam nasıl çalışır bilmiyorum. Başka bir şey olarak sana iyi olur demiş. Bambaşka um, baston nasıl çıkacağımı bilmiyorum, iyi olur diyor.
Far, far çok yüksekte tırmanmak için bir şey lazım. Aa, tamam bak. Evet. Bu işte yarar. Bu işe yarar. Bu bir alet çantası faydalı olabilir. Ne oldu? Çok ürkütücü far raf raf duvardan düştü. Bu mekan dökülüyor. Tamamdır. Alet çantası da tamam. O, o odayı çoktan kontrol ettim. Yukarı kata çıkmanın bir yolunu bulayım. Orada bir şey mi var? Orada da bir şey yok ama gitmemizi istemiyor oyun. Aa bak, buraya çıktım. Kert, kertenkeleyi alabilirim. Al. Yok. Şimdi şuraya malzemelere bir bakalım. Sakız. Buradaki sakızdan buraları yapıştırabilir miyim? Yok. Olmuyor. Aa bak, bunu alabilir miyim? Bu ne? Far, raf bu deliği kapatıyordu. İçeride ışık var. Bakalım ne varmış. <gasps> Aa, bu ne? Minimal dekor asla eski moda olmaz. Burası oraya açılıyor. Burada bıçak var, kan var. Tabut var, kanlı çivili tabut. Örümcek ağı var. Bizim çocuk da şurada. Burada da iskelet var. İnsan iskeleti. Orayı neyle büyüttür? Şuradan bakayım. Ne? Arkadaşımız. Oradaki iskeletle odaya mı gitsek? Buraya mı gitsek? Ben buraya gireceğim arkadaşlar. Orada bir şey yok. Bence de aynen.
Ya arkadaşlar baba ne düşecek üzerine? yüz kronluk demir. Şimdi buradan bak bastonla buna ulaşabilirim. Evet oldu. Tamamdır. Şimdi aldım mı onu? Anahtar nereye gitti oğlum? Anahtar nereye gitti? Ana Anahtar nereye gitti? Oradan aldım. Ne yapacağım? Ne yapacağım ama? Ben anahtarı oradan al aldım ama anahtar yok. Ya çık. Çık sen de buradan. Çık. Nasıl çıkacağım? Çık. Ya he he tamam arkadaşım burada. Bekle işte. Neyse lütfen beni yalnız bırakma. Ma envanterinde işe yarar bir şey diye kontrol et. Hmm, alet çantası. İşte yaramıyor diyor. Bu işe yarayabilir. Bu da işe yaramadı. Yaradı mı? Bu da işe yaramadı. Aa bu. E, bu da işe yaramıyormuş. Dur. Şunu bir daha deneyeyim. Neyse. Baston işe yarabilir herhalde. Pek sanmıyorum da neyse. Bu da işe yaramıyor. Dur. En mantıksız şeyi deneyeceğim. Misketler. Bunlar misket mi? Yok, şekermiş. Doğru, işe yaramaz. E, gözlük. Yani şu anda envanterimde işe yaramıyor. Sakız. Şu anda çok mantıksız şeyler kullanıyorum ama işe birisinin işe yarayacağını, anahtar işe yaramıyor. Aa, mıknatıs var orada. Em, dur dur dur. Hmm.
Ulaşamıyor. Aa dur. Bak bundan ulaşabilir kesin. Bu. Bu böyle sınırsız gidebiliyor ya. Oraya değil. Şuraya. Yok olmuyor. Aa, peki o zaman. Buraya atarsam da ne olur? İp kesecek zannettim kesin. Şimdi envanterimde işe yarar bir şey yok. Kontrol et. E yok, hiçbirisi işe yaramıyor. Şey yaramıyor. Bir daha deniyorum. E, bu nasıl olur? Timeye vurmak istemiyorum ha. Timeye vurmak istemiyorum. Hem ben de bu böyle çarpıp demiri kıracak zannetmiştim. Peki o zaman. Ee, oyun bari bir ipucu falan ver. Hmm. Biz bu kadar yanımızdaki şeyden nasıl taşıyabiliriz? Ne? Bu mikseri bütün metal tek şeyleri çekiyor. Mıknatıs. E tamam da e, bu gitti. Bu önemli bir şey olabilirdi ama. Başka demirden bir şeyim yok değil mi? İşe yaramıyor diyor ama. Bak bastondan bunu alabilir miyiz? Ulaşamıyorum diyor. A dur, birleştirme şeyi yapabilirdi. Şu manyetik robot paralı oyunu var ya, onun gibi. Şimdi bu bastonun bundan buna birleştiremiyor muyuz? Yok. Hmm, gözlük. Bunlar Tony için. Bakayım, bunlar Tony içinmiş. Sakız aynı arkadaşım. Hey Timmy, şu sakızı al. E, aldım şimdi. Al. Hey Timmy, şu sakızı al. Ama nasıl alıyor? Lütfen. E hep aynı şey diyor. Lütfen. E, e, e. Ama işe yarayacak bir şey yok. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun.
Olsun arkadaşlar. Ben bu bölümde iyice bir takıldım. Hatta da son bir kere daha bundan deneyeyim. Bunu buraya at. Bakın gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beğenmeyi unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bay bay da arkadaşlar. Bu arada bu oyunun ismini bu oyunun ismini söylememi istiyorsanız yirmi like'ı geçsin, size bu oyunun ismini söyleyeceğim.